Bu yayına kimse gelmiyor. Açtım yayını ya. Açtım oynayacağım ya. Açtım oynayacağım ya. Ah. Bu da o kadar çirkin bir oyun ki ya Loli, şimdi sen geldin de sen buradasın zaten. Sen zaten ceptesin. <laughs>
<laughs> Ben zaten cebe ata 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 ata.
Sen zaten ceptesin Loli. Yalnız da bu oyun beni çok korkutur ya. Ne bileyim bir tırsıttırıyor.
Ne kadar oynadın?
Mental olarak tırsıtırıyor. İki buçuk saat oynamışım. Bırakmıştım ama artık bir yerde.
O kadar oynanış süresi var mı ya?
Valla üç buçuk dört saat diyordu zaten. Üç buçuk saat böyle bir şey diyordu. Benim oynayış hızımla da böyle şeye denk.
dört saat.
İşte dört saat, dört saate denk. Belki üstümü değiştirdim, fark ettin mi? Bugün bununlayım, yarın bunu çıkartacağım, şununla geleceğim. Umarım seni mutlu eder bu gelişmeler.
Hay ünlem atlarına tüküreyim. Kim bu Sino ulan?
Bir şey soracağım. Mesela Sinan yanında böyle şey var ya, sessiz izliyor kısmı.
Haha. Gerçekten sessiz mi izliyor?
Şu an <laughs> yani şu an bizi duymuyor mu? Arkasından sallayabiliyor muyuz?
Yok, duyuyor. Onu ayarlayabiliyorsun sadece.
E niye peki?
Ayarlanıyor. Al ben de izlemeden listening only'deyim şu anda.
E nasıl yapıyorsun onu? Ayarlar.
Vay be. O badge kısmında badge ayarlar değil de chat'in e, chat mesajı gönderdiğin şeyin solunda bir kutucuk olması lazım. Oradan.
Ha. Sohbet kimliği mi?
Ha, sohbet kimliği öyle bir şey olması lazım.
Ha.
Her yayıncıda bunu yapabiliyorsun bu şekilde. Özel customize edebiliyorsun.
Sessiz izleyeyim de arkamdan sayarlarsa duyayım.
Onu, onu chatte sayıyorlar ya. <laughs> Sessiz izleme bir şey değiştirmeyecek böyle.
Ha. <laughs>
Neyse Sino LoL'i sessiz izliyormuş yazabilirsin sen de.
<laughs>
Sino bunda en son kaldığımız yeri hatırlıyor musun? Çirkin bir yerde kaldıydık. Hatırlıyor musun orayı? Orayı geçmeye çalışacağım. Geçemezsem çıkar giderim ya. Ben böyle yatağın masanın altına falan giriyordum devamlı. Bildin mi orayı? Orayı kovalayacağız. Orası baktık oluyor, oluyor. Olmuyor. Ne ben kafa yorarım, ne sizin o kıymetli vaktinizi çalarım. Oyun da iade eder. <laughs> Tansiyon düştü belki de. <laughs> Yok geçmedik. Layla'nın dediği yerlere hiç bilmiyorum. <laughs> Berk'in tansiyon gitti ya. Şu anda çilim.
<laughs> Berk bunları arıyor mu bu emotları böyle özellikle ya? Bulduğu emotlara bak.
<laughs>
Ha tansiyon diyor. Ha tansiyon. Ha hatırladım. Biz orayı geçmiştik. Oyun çökmüştü. O yüzden kapatmıştık.
Ama herkes sessiz izliyormuş.
Do yo yo hatırladım hatırladım. Orayı geçmiştik. Oyun crash vermişti. Ben o yüzden bırakmıştım. Crash verdi, bunu da, bu oyunu bir kez daha tıklayıp açamam deyip bırakmıştım. Hatırladım hatırladım Sino. Nasıl çıktığımızı hatırlamıyorum sadece. Yöntemimiz neydi acaba çıkarken? Odunluğa girmedik. Bir odaya girdik. Bir odaya girdik. Ben bir bilgisayara bir şeye bakarken oyun gitti bir anda. Puf dedi, karı gitti. Başlıyorum o zaman. Sino izle. Lolicim senden de rica etmek zorundayım. Sesleri ayarla. Ben kompresörü devre dışı bıraktım. Ben ne duyuyorsam siz de onu duyuyorsunuz. Ulan çay yapayım ne demek? Bu saate kadar aklın nerede? Şaşkın kız. Bu saate kadar aklın neredeydi? Ya da size yine kompresörlü vereyim ben ya. Kulaklarınıza çok şey yapmayalım. <clears throat> Tamam, benim de bu bitsin, ben başlayacağım. O yüzden şaşkınım ya. Hadi git çayını al gel. Bir iki dakikan daha var. Hani kamerayı kapat. Aklım sendeydi derken bu konuda ciddi olduğunu düşünmek istiyorum Loli. Şaşkın oğlan, şaşkın ördek. He. Denizciğim hoş geldin. Ne haber Deniz? Vay, ünlem takvim yazarak yayın schedule'ını alıştıracağız ya. Cumartesi günleri hikayeli korku oyunu arkadaş. Ben gidiyorum. Flash neyle açıyorduk? F ile açıp kapatıyoruz. Tamam. Ah. Arkamıza yaslandık, gidiyorum. Arkadaş direkt ölecek miyim şimdi?
Flash diyorum şeytan. Flash diyorum şeytan. Ananız. Tamam, kapıyı açın direkt koşmamız lazımmış. Unutmuşum ki burayı. Dur ya, size de sesleri veriyorum ya. Kökleyin, full dinleyin sesleri. Aç, aç yayının sesini aç aç. Atalardan kalma bir obje bul. Go. Oğlum buraya gelme. Yok Sino, burayı biliyoruz. İnan bana, believe me, burayı biliyoruz. Size ses çok geliyormuş ama ya. Ses iyi mi öyle? Oyunun sesi iyi mi? İyi miydi öyle? İyiydi değil mi? Size de o jump scare hissettirdi değil mi? Hop bir anda buradayım. Sanctus hoş geldin. Ses iyi mi ses? Bu çok önemli. En önemli info bu. Ses iyi mi? Korkutucu muydu yani sizde de? <coughs> Ya yüzde üç dinlemek ne demek Sino? Allah aşkına sesi aç. Sesi arttır biraz. Ne olur arttır. Yüzde üç ne demek? Ben de arttırdım kendi sesimi biraz. Yahu. Hani bunların altına girilmiyor. Altına girilmiyor bunun. Beni duymak mı zor? Tamam size kıstım hadi ya. Aman be.